Merhaba sevgili dinleyiciler. Bu bölümümüzde Türk Edebiyatı'na şiiriyle, fikir dünyasıyla ve duruşuyla damga vurmuş önemli bir isimden, yani Necip Fazıl Kısakürek'ten söz edeceğiz. Necip Fazıl Kısakürek yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz dörtte İstanbul'da dünyaya gelir. Küçük yaşlardan itibaren edebiyata ilgi duyar, eğitim hayatı boyunca farklı okullarda okur, Bahriye Mektebi'ne girer ancak mezun olmadan ayrılır. Daha sonra devlet bursuyla Fransa'ya, yani Paris'e gider. Burada Batı edebiyatını yakından tanıma fırsatı bulur. Ancak bu dönem onun iç dünyasında sorgulamalarla dolu bir süreçtir. Türkiye'ye döndükten sonra bankacılık yapar, öğretmenlik yapar ama asıl kimliğini şair ve düşünür olarak bulur. İlk şiir kitabı Örümcek Ağı edebiyat dünyasında büyük yankı uyandırır. Ardından gelen Kaldırımlar şiiri onu geniş kitlelere tanıtır. Bu şiirlerde yalnızlık, bunalım, arayış ve insanın iç dünyası ön plandadır. Necip Fazıl'ın hayatındaki en büyük dönüm noktalarından biri Abdülhakim Arvasi ile tanışmasıdır. Bu tanışmadan sonra sanat anlayışı ve dünya görüşü köklü biçimde değişir. Daha önce bireysel ve karamsar temalar işleyen şair, bu dönemden sonra maneviyatı, inancı ve toplumsal meseleleri eserlerinin merkezine alır. Sadece şiirle değil, tiyatro, deneme, makale ve fikir yazılarıyla da edebiyatımıza katkı sağlar. Bir Adam Yaratmak, Reis Bey gibi tiyatro eserleri insanın vicdanını ve iç çatışmalarını derinlemesine ele alır. Ayrıca çıkardığı Büyük Doğu Dergisi onun fikirlerinin yayılmasında önemli bir rol oynar. Necip Fazıl Kısakürek hayatı boyunca düşüncelerinden ödün vermemiş, bu uğurda birçok zorluk yaşamıştır. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz seksen üçte İstanbul'da vefat eden Necip Fazıl, geride sadece eserler değil, güçlü bir fikir mirası bırakmıştır. Onu anlamak yalnızca şiirlerini değil, yaşadığı dönemi ve verdiği mücadeleyi de anlamaktır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.